Brawl Stars'ta 10.436 kupadan 10.500 kupa olacağız. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar, başlamış kupa aldım. Evet arkadaşlar, maç değişiklik yapayım dedim. Bir de girdim arkadaşlar. 5 kupa daha yanlış. Evet arkadaşlar, zaten hemen olduk yani. Diğer bölümde isterseniz 10.000 kupa da olurum. Size bağlı ama 500 kupa da nasıl kasacağız ya? Her neyse, deneriz. Bir kupa arkadaşlar. Arkadaşlar, bari şu maçı size izleteyim dedim ya. Yani hemen olduk arkadaşlar. Ben tam olarak bilmiyordum. Sonraki bölüm, her bölümde 100 kupa kasalım bundan sonra arkadaşlar. Her gün değil de her gün atmayacağım arkadaşlar. Brawl Stars belki 5 günde bir olabilir. Bundan sonra videolarda biraz fazla olacak. Ama abi kaç abi. Kaç Allah'ını. Bu arada sesini kısalım arkadaşlar. Aynen abi, sesini kısalım. Ay, isabet etmedi.
Dur bekle, gireyim yayına.
Cana bak ya, 2016. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Kuzeyin yayına gireyim.
Bu arada şurada adam var. Yapıştır abi.
So so if you want
Ha tamam. Bizim kadar adam. Herhalde alacağız evet.
incredible, incredible.
Tamam, rahat bize şimdi.
So so.
Aldık da şimdi bu robot bana gelecek. Yani almamızın zararı da bu arkadaşlar.
Kanka yayını kapatmış.
Hemen bakalım şu şeye. Güzel. Abi sıkamadım sıkamadım. Aa, sıktım.
Yar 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 gözlerim.
Abi bunlar bela vallahi başımıza, söyleyeyim.
Bak 10, 9,
Şunları yavaşlatayım da abi.
8.
Ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bu maçta bakalım olacak mı? Abi yine bir ile girdim ya. Keşke farklı bir şeye gitseydim. Bu arada Mortis'e de bayağı sardım ya. Bayağı Mortis'le oynuyordum.
Öl şu adamı öl.
Şimdi ilk defa farklı bir karakterle oynadım ya. B ile oynadım arkadaşlar. Düşük karakterleri bir yüksek yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ama böyle az canını bırak falan öyle.
Poco'ya 15 rütbe yaptım yani.
Az canını bırak.
15 rütbe altı karakter kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Yine bayağı zor olacak ama işte yapabileceğimizi yapacağız. Bu arada abi sıkıştırıyorsunuz siz bildiğiniz ya.
Adamın bayağı az canı kaldı. Tamam.
Heh tamam, kapışın.
Aynen ha.
Adamlar team olup bana da alacak sandım. Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır abi.
Vurmuş. Adam bir vurmuş.
Hadi.
Herif görünmez oldu.
Ya ölmesi lazım abi, hadi. Güzel. Yapıştır abi, yapıştır yapıştır yapıştır. Öldü. Tamam, öldü.
Allah Allah.
Vallahi öldü arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Ha, aldık lan zaten kupayı. Aynen, 3 kişi kalmış arkadaşlar. Ha tamam, buna da bir sürpriz yapalım. Abi.
Zaten biliyordum.
Dur şunu alalım. Lan abi. Adama bak, adeta thug life. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Birkaç video daha atacağım şimdi, bay bay.
Var ya o